Arkadaşlar merhabalar, ben Murat. Fark ettim ki ben ilgi alanım olan yemekler konusunda fazla bir içerik yapmamışım. Size farklı kültürlerin yemeklerini tanıtmak için böyle bir seriye başlıyorum. Şimdi benim yaşadığım ülkede çok fazla Gürcistan vatandaşı var ve onların restoranları var. Ben Rusya'nın Petersburg şehrindeyim. Bir tane Gürcü restoranına gideceğim. Belli başlı Gürcülerin meşhur olan yemeklerinden sipariş edeceğim. Hem orada yemeklerini yiyeceğim hem de size Gürcülerin yemeklerini tanıtacağım. Ben genelde şehirleri geziyorum. Rusya hakkında bilgiler veriyorum. Bazen hayatımda başımdan geçen ilginç olayları anlatıyorum. Belki bir bölümde böyle. Çünkü burada çok fazla yemek kültürünü tadabileceğim farklı kültürler var. Rusya'da çok farklı kültürler yaşıyor ve onların hepsini kendi kültürlerini burada yaşatıyorlar. Azerbaycanlı kardeşlerimizin restoranları var, Gürcülerin var, Ermenilerin var, Yunan restoranları var, Grek restoranları var, bizim Türkiye Cumhuriyetlerin restoranları var, Rus yemekleri var. Gürcülerle bir başlayalım. Yayınlandıktan sonra durumuna göre diğerlerini de belki çekeriz. Şimdi metroya bineceğim. Şehrin merkezindeki Nevski'ye yakın olan bir Gürcü restoranı var. Ben daha önce oraya gittim. Bir kere yemek yemiştim. Çok beğenmiştim. Şimdi sizi oraya götüreceğim. Videoya başladığım yer Rusya'nın Petersburg şehrindeki Gorkovskaya metrosunun olduğu yer. Önümüzde bir tane nostaljik tramvay var. Güvenliği geçtikten sonra size metroyu da birazcık gösterebilirim. Rus metrosu gerçekten hayat kurtarıyor arkadaşlar. Ben Rusya'da metroyu kullanmayı çok seviyorum. Yukarıda trafik çilesi çekmektense metroyla istediğiniz yere tam dakikasına varabiliyorsunuz. Evet, metrodan çıktım şimdi Etnos Kafe'nin olduğu sokağa doğru gidiyorum. Bu arada çok güzel bir sokaktan geçiyorum. Kısa bir sokak ama öyle bir devlet binası. Gazprom'un binasıymış. Güzel eski tarihi yapılar. Petersburg'un binaları, özellikle merkezdeki eski binalar korunuyor. Burada çivi bile çakamıyorsunuz. Hani derler ya, bizde vardır ya, Sultanahmet bölgesi için geçerlidir. Anıtlar Kurulu'ndan bir yerlerden izin almanız gerekiyor. Aynı şekilde burada da çivi bile çakamıyorsunuz. Ve tabelalar da belli bir oranda. Çok fazla öyle her yeri pavyon tabelası gibi, pavyon ışıkları gibi dolduramıyorsunuz. Her dükkanın asabileceği tabela sınırlı. Burası Kuznechny Perilok diye geçiyor. Yeri bulmak çok kolay. Arkamda görmüş olduğunuz yer Dostoyevski'nin müze evi. Onun tam karşısı. Bakın şurası Etnos Kafe. Dostoyevski müze evinin tam karşısında. Etnos Kafe. Umarım yer vardır. Şimdi buraya giriyorum. Mekan bu şekilde arkadaşlar. Masamı da göstereyim.
Menümüz bu şekilde. Soğuk mezeler var. Sonra salamlar falan başlıyor. Salatalar. Ne söyleyelim? Yine salatalar. Çok fazla çeşit salata var. Evet, çorbalar. Şimdi harço çorbası diye Gürcülerin çok ünlü bir çorbası var. Sığır etinden yapılan. Şimdi ben bundan söyleyeceğim. Şu harço çorbasından söyleyeceğim. Sonra yine çorbalar devam ediyor. Farklı farklı etli çorbalar var, tavuklu çorbalar var, sebze çorbalar var, mantar çorbası var. Burada işte yine sıcak yemekler var. Bunu da deneyebilirim. Bir de ben şu an şey denemek istiyorum. Haçapuri yemek istiyorum. Bir tane haçapuri söyleyeyim. Bir çorba söyleyeyim. Sonrasında içecek söyleyelim. Onlara yönelik bir içecek. Mesela tavuk şiş var. Bizdeki tavuk şişe benziyor. Mesela bu kuzu şiş var. Bunlar bizim bildiğimiz lezzetler. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben şimdi harço çorbası söyleyeyim. Bir tane de haçapuri söyleyeyim. Onları yiyeyim. Bu videoyu ben 3-4 günde çekeceğim. Çünkü diğer <laughs> yemeklerin hepsini söylersem yiyemem. Tek başımayım. Videonun çekimlerini birkaç gün farklı günlerde gelerek yapacağım. Aynı mekana geleceğim. Şimdi bugün harço çorbasını deneyeceğiz ve haçapuri deneyeceğiz. Bir tane de onlara özel bir içecek vardı. Neydi onun ismi? Giruşa, bir armut suyu gibi bir suyu var onların meşhur. Bizim şeye benziyor. Meyveli sodalar var ya, limonlu, ona benziyor. Ona benzeyen bir armut suyu var. Onu alacağım. Bugünkü yemekte bunlar olacak. Merak ettiğim şey var mesela. O bizdeki mantıya benzeyen bir yemekleri var. Onu da bir sonraki geldiğimde deneyeceğim. Yani videoda merak etmeyin. Gürcü yemeklerinin hepsi olacak. Ama hepsini bir günde yemeyeceğim. Bir günde hepsini yiyemem çünkü. Aslında ben çorbanın önce gelmesini bekliyordum ama haçapurimiz geldi arkadaşlar. Peynirli peynirli. Çok güzel görünüyor. Haçapuri ben birçok yerde yedim. Ama en güzelini tabii ki Gürcüler yapıyor. Bizdeki peynirli pide gibi düşünebilirsiniz. Ya da peynirli börek gibi daha doğrusu. Bu şekli kare. Normalde haçapuri yuvarlak olur. Menüde de görmüşsünüzdür. Ben bu sefer farklı söylemek istedim. Zaten daha önce yuvarlak olanını birçok yerde yemiştim. Bir de bunun tadını deneyimlemek istiyorum. Oo, içindeki peynir güzele benziyor. Ama ben çorbayı önce istemiştim ya. Çorba gelmedi henüz. Çorbayı merak ediyorum.
Tabii ki ben bunu çatalla değil elle yiyeceğim. Spasiba. Bu arada çorba da geldi arkadaşlar. Çorbayı da göstereyim size. Şimdi harç çorbası bu. Şöyle bakalım. Bakın pirinç, et, üzerine nane koymuşlar, maydanoz koymuşlar. İçinde domates var, biber var. Gördüğünüz gibi çorbamız bu. Süper. Bizdeki hangi çorbaya benzetebilirim bunu? Ya tadı farklı, içinde farklı bir tat var. Haçapuri'nin de tadına bakalım. Onu birazdan meyve suyuyla içeceğim. Çay söyleyecektim. Farklı bir onların yöresel içeceği olsun istedim. Çıtır çıtır. Gerçekten çok güzel. Bizim Kastamonu'da annemlerin yaptığı bir çorba var. İri çorbası derler. Onun içinde de bundan farklı olarak şey de olur. Karalahana var ya, bizde pancar derler Kastamonu yöresinde. Onunla böyle pirinçle yapılan bir çorba vardır. Biraz onun tadına benziyor. Onun haricinde bildiğim bir çorbaya ezogeline biraz anımsatıyor. Ama gerçekten çok güzel. Böyle kuşbaşından daha büyük şekilde etleri doğramışlar. Çok ete baymamışlar. Yani içinde 3-4 parça et var. Ama güzel. Ben çok beğendim. Görüntü için kusura bakmayın. İçerisi loj ortam. Işık yok. Aslında yanında ışık var da şimdi bu ışığı açtığım zaman yan masalarda bu ne yapıyor burada diye bana bakacaklar. İnsanları rahatsız etmeyelim. Gürcü yemeklerini beğendim arkadaşlar. Bugün bunlar, ben burayı anca bitiririm. Onu da yine aynı videonun içerisinde olacak, merak etmeyin. Diğer yemekleri de gelip deneyeceğim. Fiyatlar da uygun. Mesela bakayım şu an hemen. Ne kadarmış? Harço çorbası 350 ruble. Petersburg'a göre normal. TL'ye çevirmeyin. Türkiye'ye göre pahalı gelebilir. Ama şehir restoranlarına göre normal. Söylediğim haçapuri de arkadaşlar. Şimdi haçapuri'nin çeşitleri var. Mesela 400 ruble olan var. 550 ruble olan var. O çok büyüktü. Bitiremem diye onu söylemedim. O yuvarlak olanlardan pizza gibi olandı. Sonra 430'a var. 300'e var. 400'e var. Yani 300-400 arasında. Benim bu söylediğimde 300 ruble. Ne dedik? 350 ruble çorba. 300 ruble de haçapuri. 650 ruble. Sonrasında içeceğimiz ne kadardı? Onu da bakalım fiyatına. Hemen söyleyeceğim şimdi size. İçeceğimiz de 250 ruble arkadaşlar. Ne yaptı? 350, 300 daha 650. TL olarak şu an 90 liralık yemek yiyorum. Bugün bir de acıktım. Videoyu pazar günü çekiyorum. Sabahtan beri müze falan gezdim. Bayağı da yol yürüdüm. Yemek videosu çekeceğim diye de dışarıda bir şey yemedim. Normalde ben yol üstünde acıktığımda ya bir kafeye girerim, bir kruvasan falan yerim. Ya da bir pizzacıya uğrarım. Bugün bir şey yemedim. Sırf bu yemek videosunu çekmek için. Sadece kaşıklarını beğenmedim. Kaşık çok ağır. Ve şeyi çok geniş. Dip tarafı. Onda da Gürcülerin müzikleri çalıyor. Umarım telif yemeyiz ondan. Çorbaya bayıldım gerçekten. Oh, ne güzel gitti var ya. Ben şimdi dışarıda yemek yiyorum ya. Yani gezdiğim zamanlar. Genelde hep kuru şeyler yiyorum. İşte pizza yiyorum ya da Türk restoranına uğrarsam pide yiyorum. Sandviç yiyorum. Subway'e uğruyorum. Hiçbir şey bulamadım. Hamburgerciye giriyorum. Hamburger yiyorum. Kafeye gidiyorum. Kruvasan yiyorum. Hep böyle kuru şeyler. Çorba falan içtiğim zaman midem bayram ediyor. Ben mesela böyle maydanozu çorbada sevmem aslında. Şimdi bunun içinde geldi. Ama hani geride çıkarttıramam. Fena da gitmiyor yani. Güzel gidiyor. Bununla uyumuş. Hani gidip bir mercimek çorbasını atsanız içmem. Maydanoz istemem onun üzerine. Ama buna güzel tat vermiş. Bu arada içindeki pirinçler öyle pilavlık pirinç gibi değil. Daha ince. Küçük küçük yani. Çok öyle lapa lapa pirinç gelmiyor. Eğer bu yemek olaylarını merak ediyorsanız, yemek kültürlerini, diğer yörelerinkini de denemeyi düşünüyorum. Tabii bu videoyu yayınladıktan sonraki izlenime göre kararı vereceğim.
Ama her yemeği de deneyemem. Hani benim de beğenmem lazım. Mesela burada da hepsini deneyemem. Mesela domuzlu ürünler var. Ben domuz yemiyorum. Bazı ürünler var. İşte mesela şey sevmiyorum. Çok fazla sebzeli yemekleri sevmiyorum. Sebzeden kastım şey, lahana tarzı şeyleri sevmiyorum. Kapuska falan. O tarz olanları denemem de <laughs> benim damağıma uygun olan içeriği olanlar varsa denerim yani. Gönül isterdi ki şöyle masayı komple donatayım. Ama yazık şimdi yani tadacağım çöpe gidecek. Ne gerek var? Nasıl olsa dışarıda yemek yemeye para veriyorum. Ben 2-3 sefer gelirim buraya videoyu tamamlamak için. <laughs> Öbür yemekleri de yerim, merak etmeyin. Petersburg'a turistik gezi için falan gelirseniz Dostoyevski Müze Evi'nin kapısına durun, karşıya bakın, zaten buraya görürsünüz. Aynı sokaklar. Sokağın bir tarafında Dostoyevski var. Tam karşısında burası var. Dostoyevski'nin evi var ya. İçerinin ortamı çok güzel. Alkol de var. Ben alkol söylemedim. Neden? Araba var bende şimdi kiralık. Araba kullanacağım için söylemedim ama çok güzel. Baktım menüye. Hatta size de göstereyim. Çok güzel vino, şarap ve diğer alkol çeşitleri var yani. Ortam zaten loş, güzel. Böyle ailecek gelinebilecek bir yer. Tek gelen bir tek ben varım zaten. Her masada bakıyorum kalabalık oturuyorlar. Evet, çorbayı bitirdim. Çorba enfesti. Çok beğendim. Ben başka yerlerde de şey yedim. Haçapuri yedim. Genelde bizdeki pide gibi oluyordu. Bunun hamuru milföy hamuru gibi. Yani bize talaş böreği olur ya. Onun gibi dökülüyor dışındaki hamurun dışı böyle. Lezzet de beğendim, güzel yani. Evet arkadaşlar. Şimdi Gürcü yemeklerinden harço çorbasını denedik. Sonrasında haçapuri denedik. Yani bizdeki pideye benzeyen ya da peynirli böreğe benzeyen, pideye daha çok benziyor gerçi. Ama ne yapacağız? Diğer yemeklerini de deneyeceğiz. Ben şimdi burada kesiyorum. Merak etmeyin. Videonun devamında diğer Gürcü yemeklerini denerken beni göreceksiniz. Evet arkadaşlar, Gürcü restoranındaki ikinci günümdeyim. Tabii ki siz aynı videonun içerisinde görüyorsunuz. Bir önceki izlediğiniz bölümden bir ay geçti aradan, ancak zamanım oldu. Şimdi tekrardan geldim. Bu sefer farklı masaya oturdum. Şöyle içerinin manzarasını göstereyim size.
Böyle güzel bir ortam. Tabii ışık biraz karanlık olduğu için loş bir ortam. Yani yemek yerken gayet güzel ama tabii video çekerken yeterli ışık yok. O yüzden kusuruma bakmayın. Yeterli ışık olmadığı için biraz karanlık görüyor olabilirsiniz. Peki bugün ne sipariş vereceğiz? Şimdi Gürcülerin meşhur bir mantısı var. Bu hinkali dedikleri. Bunun aslında sığır eti ve domuz etiyle olanı var. Başka patatesli olanı var. Bir de kuzu etli olan var. Ben bundan kuzu etli sipariş verdim. 5 tane gelecek böyle. 400 rubleymiş bunun ücreti. Bunun yanına bir şeyler daha söyledim. Mesela Gürcülere özel salatalar var. Menüde gördüğüm. O salatalardan sipariş verdim. Mesela bu. Salat Tibilirussi. Nasıl okunuyor ya? Tibilusri diye bir salat. Onlara özel bir salatmış. İşte neler var? Bizdeki çoban salataya benziyor biraz sanki, değil mi? Bilmiyorum, resimde böyle gözüküyor da geldiği zaman bakacağız şimdi. İşte şey varmış, domates varmış, salatalık varmış, soğan, granat. Geldiğinde ona bakacağız. Bir şey daha söyledim. O da yine Gürcülere özel bir yemek arkadaşlar. Bulabilirsem onu. Bu kuçmaçı dedikleri bir şey var. Bu da yine Gürcü mutfağına özel bir yemek. Ben zaten restoranda menüdeki sadece Gürcülere özel olan şeyleri yemeye çalışıyorum.
Я извиняюсь, есть лимонад бутылочный, на затаре.
Tavuk ciğerinden yapıyorlarmış. Nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum. Aslında tavuğu pek fazla sevmem ama Gürcülerin mutfağına özel bir yemek olduğu için bundan sipariş ettim. Böyle ikinci günümüzdeki, <laughs> aynı video içerisindeki ikinci günümüzdeki yiyeceklerim, verdiğim siparişler bunlar. Şimdi bekliyorum. Şimdi salatam geldi. Size salatamı göstermek istiyorum. Şöyle bir tadına bakalım. Bu arada ceviz de var. Nar taneleri var. Domates var. Sonrasında soğan var. Kırmızı soğan. Ve ceviz var. İlginç bir salata. Görüntüsü gayet güzel görünüyor. Salatalık var. Yeşil işte nedir bu? Maydanoz galiba. Bazı yeşillikler de var içerisinde. Cevizi hiçbir salatada yememiştim. Genelde cevizi tatlılarda görürüz. İşte kabak tatlısında falan olur. Ne bileyim, fırın sütlacın üzerinde güzel gider. Salatada hiç denememiştim. İlginç bir deneyim olacak benim için de. Gayet güzel. Yazın aslında bu salata daha güzel olur. Çünkü kışın şu an domateslerin pek tadı yok. Ne kadar iyisini almaya çalışsalar da mevsimden dolayı yaz gibi lezzetli değil tabii ki domates. Ama nar ve ceviz çok farklı bir tat katmış.
Gayet güzel. Hatta size şöyle ışık yapmaya çalışayım. Salatam bu arkadaşlar. Şimdi tavuk ciğerinden olan yemeğim de geldi. Size onu da göstereyim. Yine karanlık. Işık yapalım şöyle. Bakın. Bunda da yine nar koymuşlar üzerine. Yeşillik koymuşlar. Bu sarımsak da var bunun içerisinde. Sıcak yemek. Şimdi bir de lezzetine bakayım. Tavuk ciğerini artık neyle terbiye ettiler bilmiyorum ama çok farklı geliyor tadı. Et sote gibi düşünebilirsiniz yani. Tavuk ciğerini böyle et sote gibi yapmışlar. Biraz fazla yağlı. Ben bu kadar yağlı sevmiyorum aslında. Şu ana kadar favorim salata. Salata çok güzeldi. Evet arkadaşlar, hinkalilerimiz de geldi. 5 tane kocaman mantı. Şimdi size onları göstereceğim. Böyle kocaman mantılar. Bakın elim büyüklüğünde. Şimdi yemeklerin böyle hepsini size göstermek için sıcak sıcak tadına bakıp göstermek istiyorum. Bu içinde suyuyla geliyor. Bu hinkali dedikleri. Bu mantar gibi ucundaki şeyini bırakıyorsunuz. Oraya yemiyorsunuz. Peçete de hazırlayayım yanıma. Bakayım kamera görüyor mu beni? Sanırım görüyor. Bir de yiyebilirsem. Hamur aynı bizim mantı hamuru gibi. Evet, içinde şimdi suyu ve haşlanmış et gözüktü. Açıkçası bana hitap etmiyor. Video için söyledim bunu. Hem de ben de bir deneyimlemiş olurum. Hep görüyordum, yemiyordum. Yani şu içindeki sulu olmasa çok sulu. O suyu döküldü. Normalde o suyu içiyorlar. Ben içemedim. İçinde hemen hemen yarım köfte kadar et koymuşlar. Açıkçası bana pek hitap etmiyor. Ben pek sevmedim. Özellikle etini sevmedim. Etin tadı yok.
Ama şöyle bir tanesini yiyeyim. Ben bunu zaten video için söyledim. Değil mi? Hem deneyimlemiş olmuş olurum dedim. Hem de bir size göstermek istedim. Damak tadıma hitap etmiyor. Ama Gürcü yemeklerini tanıtırken bunu söylemezsem olmazdı. Ben şimdi diğerleri soğumadan diğerlerine devam edeceğim. Yemeği yiyeyim. Ondan sonra size son bir değerlendirme yapacağım. Evet arkadaşlar, yemeği yedim, bir değerlendirme yapayım. Şimdi videonun başında görmüş olduğunuz çorbayı çok beğendim. Zaten ben o çorbayı daha önce de burada gelip yiyordum. Her geldiğimde de yiyorum, o çorbayı çok beğeniyorum. Sonrasında haçapuriyi her yerde yiyorum. Haçapuriyi çok seviyorum çünkü bizdeki pideyi falan anımsatıyor bana. Onu da beğeniyorum. Videonun devamında söylediğim salatayı çok beğendim. Salata güzeldi ve farklı bir salataydı. Eve gidince de kendim de deneyeceğim bunu. Yani salatanın içerisinde ceviz, bana cevizle narın kattığı ayrı bir tat vardı. Sonrasında mantıya benzeyen şu arkadaş. Bizdeki mantıya benzeyen hinkali, şu tabakta duran. Açıkçası onu pek beğenmedim. Yani mantı olarak beğendim de içerisinde çok fazla sulu. Etin etrafında çok su vardı. Aslında onun özelliği o. Ben Gürcüleri de yerken görüyorum. O böyle mantıyı tutup kaldırıyorlar. Kenarından bir ısırık aldıktan sonra suyunu da içiyorlar. Onlar çok seviyorlar. Bana pek hitap etmedi açıkçası. Sonrasında şu tavuk ciğeri de fena değildi ama çok yağlıydı. Genel olarak benim beğendiklerim ilk videonun başında yediğim haçapuri ve çorbayı, harço çorbasıydı galiba. Onu çok beğendim. Devamındakilerinde de salatayı beğendim. Zaten bu armut suyuna da bayılıyorum. Normalde eve de alıyorum bundan. Böyle Gürcü yemeklerinden meşhur olanlarından kaç tanesini, işte 3, 5, 5 tanesini bir videoda size elimden geldiği kadar, ne kadar anlatabildim bilmiyorum ama onları göstermek istedim ve umarım başarılı olmuşumdur bunları gösterirken. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Yemek konusunda istediğiniz mutfaklar varsa lütfen yorum bölümüne yazın. Çin mutfağı hariç. <laughs> Yani uzak doğu mutfağında Çin'i yemem herhalde de en azından bize yakın coğrafyalardaki mutfakları fırsat buldukça gitmeye ve size video çekebilirsem çekmeye çalışacağım. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Videodaki yorumlar, beğenileriniz benim için çok önemli. Videoyu mümkün mertebe uzun süre izlemeye çalışın. Yani videonun hemen başına çıkmazsanız bana daha çok destek vermiş olursunuz. Eğer bu videoyla ilk defa karşınıza çıktıysam abone olarak ileride yükleyeceğim videolardan da haberdar olabilirsiniz. Böyle videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.